Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber Clash Royale'e devam ediyoruz. Hatırlıyorsanız dün internetler gitmiş, internet gitmişti. Bedava evrim veriyorlarmış. Şimdi devam edeceğiz. Benim hesabımda evrim yoktu, bedavaya verdiler. Ve bu dört hafta, üç hafta boyunca da devam edecek. Yani dört bedava evrim. Bence siz de kaçırmayın. Tam da oyuna başlama zamanı yani şu an. Adam ne yaptı ya? <laughs> Adam ne yapıyor ya? Alev topu. Ona gitmeyecek, olsun. Kulesine de vurdu. Şöyle. Oyalayalım biraz mini Pekka'yı. Tamam, ona, ona vuramadı. Adam çok kötü başladı. Bir devine mini Pekka atalım. Şövalye de vuruyor. Çok güzel. Adam ne yaptı ya? Çok büyük bir hata yaptı. O minyonlara bir şey yapmayacağım. Tamam. İksirim komple doldu. Dev atalım. Bunu mini Pekka'ya saklıyorum. Adam yine bir başka bir şey daha atar mı? Tamam. O Goblin fırsatı da verdi. Tamam. Valkürümüzü at atalım. Silahşörümüzü de gösterelim. Goblinleri tam da böyle atalım. Adamın devine bunu atalım. Şöyle oyalasın. Kulesini aldık. Adam bizimkini alamaz. Oyalayalım biraz. Adam Pekka attı. Mini Pekka attı. Biz de ona mini Pekka atacağız. İskelet. Tamam.
İyi oyundu diyelim. Hiç toksik olmaya gerek yok. O emojiyi bana böyle toksik olanlara atacağım. Bana o emojiyi. Tamam. Altı nerede? Bunu hala açamadık. üçte üç. Aa, bunları geliştirebiliyorum. Tamam, devam edelim. En son internet gittiği için bir tur fazladan açacağız kupa ilerlemek için. Kaybetmişim onu. Bol şans diyelim. Dev atalım. Arkasına bir şey yapmayacağım. Adam ne yap ne yapıyor ya? Attı mini Pekka'yı. Tamam. Güzel. Devimiz orada boşa gidecek. Olsun. Solu net aldık. Tam solu aldık. Şöyle alev topu fırsatı verdi. Güzel alev topu. üç taç mı çekeceğiz? üç taşı oynayacağım. <laughs> üç seviye Valkür'ü var. Çok da vurdurtmayayım. Tamam, mini Pekka istediğim gibi gitti. O kuleyi yapıştı mı kazanacağız. Bir kule bile aldırtmadım. İyi oyundu. Adam oyunu ıslaldı. Hala kötü oynayanlar var burada. Az kaldı. Bu videoda barbar çanağında da birkaç tur atarız video kısa kısa sürerse. Bol şans. Hmm. Adam hata yapar mı? İlk o başlayacak. İkimiz de aynı anda başladık. Şöyle silahşör atalım. Ona odaklandı. İstediğim de buydu. Güzel. Bir vur, bir kere vurdu. Goblinler atalım. Goblinlerimiz de hasar yemedi. Çok iyi gidiyoruz. Bir vurdu. İki o, bir de o. Dev atalım. Adam yenildi ki. İyi oyundu.
İkinci silahşörümüzü atalım. Şöyle yapalım. Adam üzülmesin. Bize en azından böyle bir şey yapmadı. üç. üç iki falan geliyor. Güzel oldu. Tamam. Son iki tur sanırım. Kendi hesabımda emojiler vardı. Şöyle. Adam ne yaptı? Vay be diyelim. Adamın çok garip düşünceleri var sanırım. <laughs> Adam bir şey atacağımı mı düşündü acaba? Boşa gitti. Adam iyi bir karar verdi bence. E ama en azından sağdan vurduk. Oo. Sağı neredeyse aldık. Daha mini Pekka'yı çok görmedim. İyi bir alev fırsatı. Tamam. Tam istediğim gibi oldu. Altı seviye Valkür. Tamam, halledilir. Şöyle oyalayalım. Sonra silahşörü atalım. Sonra şuraya da Valkür atalım. <laughs> İki kulesinin de canı neredeyse aynı. <laughs> Bir kere vur. O iki kere vurdu. Üç kere. O, o da kuleye yapıştı. İyi oyundu. Alev, bir alev topuna gidecek. En son duruma göre atarız. Güzel alev topu. Onunla bir şey yapmaya gerek yok. Ağır bir şey yapacağım. Dev arkası mini Pekka yapacağım. Vurdurtma. Dibine atalım. İyi oyundu diyelim. İkinci devimizi de atalım. Oradan istediği kadar vursun. Oh. Şöyle gülelim. Bir kulemizi bile alamadı. Şöyle. Bir üç daha. O üç iki üç iki diye geliyor. O yüz al. Elmas.
Emojilerde hiç güzel bir şey yokmuş. Son iki ya da bir tur. A F, A F K yazıyor adam. Bol şans yazalım. Acaba A F K mı cidden? Bir deneyelim. Köprüden şövalyeye karşılık verir. Ama A F K değilmiş adam. Tamam. İstediğim gibi gidiyor. Valkür gitti. İyi. Bu adam A F K değil. İsmi belki şey A F K olarak oyunu kazanmaya çalışıyordu. <laughs> Buna da gülünür ama. O adam adama üç taç mı çekeceğiz? Şunu şuraya çekelim. İkinci taçını da alacağız. O. Tamam, iyi oldu. İyi oldu. Hasar yemiyor hala mini Pekka'mız. Şöyle savunalım. İstediğim gibi. Şu an istediğim gibi gidiyor. Adamın da tam bir turu kalmış. Diğer arenaya geçmesine. Bir tur daha var. Bir dokuz kupa kaldı. Çok az kaldı. Ve barbarlar geliyor. Bu çok iyi olacak bizim için. Ama işler daha da zorlaşacak. Çünkü daha iyi oynamaya başlayacaklar. Ama biz de iyi oynadığımız için. Tamam. Adam oyunu salabilir belki. Salmadı. Adam istemiyor. Adamda barbarlar falan var mıdır? Ah. Bu turu kaybedemeyiz. Yanlış zamanda attım ya. Hayır ya. Adam iddialı oynuyor.
Tamam. Mini Pekka'mız onu da halledecek. O vuramaz. Valkür atabilir. Kazandık. Tamam. Kule, onu kulemize aldırtmaya izin vermeyeceğiz. Tamam. Hatta ilk ana kulesine de bayağı vurmuşuz. Valkür önemli. Mini Pekka'yı da attım. Mini Pekka'yı direkt halledecek. Mini Pekka'yı çok seviyorum ya. Tamam. İyi oyundu. Ve üçüncü arena. Tamam, biraz da bunda oynayalım. Artık bina da almamız lazım. Bol şans. Valkür'e karşı Valkür. Biz bayağı vurmuşuz, o tek iki kere vurdu. Tamam, mini Pekka'mızın canı full. Güzel. Bir kere daha vurdu. Onu da vurdurtmayabiliriz. Ama vurdurttuk. Neyse. Fazla vurur silahşör. O vursun kulemize bir kere. Adamı şaşırttık. Kulesinden silahşörle çıkalım. Oo, çok güzel oldu. Silahşörü koruyalım. Tanklayalım ki onu kuleyi alabilelim. İki dev kulesinde olacak. Bir dev halledemedi. İyi oyundu diyelim. Hala basit kazanmak. Bir tur daha atalım.
Hmm. Barbarlara alev topu var. Adamın barbarları da olabilir. Top arabası. Barbarları sandıklardan falan alırız. Altı seviye yaptık. Ve pes evrim yeri açıldı. Tamam. Artık burada geldi. Güzel oldu. Ama desteme ne yaptı? Bu, bu sandıklardan açabiliriz. Kırk. Şunu da geliştir. Bunu da geliştir. Bunu da geliştir. Bunun seviyesi az da. Bunu havaya bakan kartımız olsun. Bunu da havaya baktığı için buraya koyalım. Bu yeni yaptığımız desteğiyle bir tur oynayalım. Bu adam iyi olabilir. Tamam. Top arabası onu halleder. Şöyle Vay be diyelim. Bayağı kulesini aldık. Ortaya çekelim. Valkür'ü de koruduk. Adam çok büyük bir hata yaptı.
Ana kulesini almaya çalışalım. Adam bundan sonra pes etmesi lazım. İyi oyundu. Tamam. Arkadaşlar bugünlük video bu kadardı. Yeni arenaya geçebildik. Dün geçemedik. Bugün geçebildik. Yeni destemiz böyle. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve abone olmayı unutmayın. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Ya, ya, ekran görüntüsü aldım.